V S C iki bin yirmi dört yeni kariyerimizin ilk bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe ile kariyer başlangıcımızı yapıyoruz. Diyebilirsiniz ki Samsunspor ankette önde çıktı. Neden Samsunspor yok? Hemen açıklayayım. Samsunspor'u şu anda box ile alamıyorum. altmış altı box lazım. yirmi bir box'ım var. Ee, o yüzden satın almada bir problem yaşadım şu anlık arkadaşlar. Onu hallettiğim an Samsunspor kariyerine de başlayacağım. Fenerbahçe ile beraber iki kariyeri aynı anda aynı gün içerisinde her gün iki kariyer videosu gelecek. Bunun için size söz veriyorum. Şimdilik sizi bekletmemek için en çok ikinci oy alan Fenerbahçe'yi de seçtim arkadaşlar. O zaman fazla uzatmayalım. Bir de diğer ankette açıklayayım. Video aralığını, ne kadar dakika aralığını sormuştum. on ile on beş dakika aralığındaki ankette o kazandı. O kadar süreli kazandı. O yüzden videoları on beş dakikaya geçirmemeye çalışacağım. V S C izlenirse gerekirse arttırabilirim. Ortalama izlenme süresi arttıkça ben de videonun süresini ona göre dengelerim arkadaşlar. Ama ortalama on beş dakika olacak. Fazla uzatmıyorum. Fenerbahçe kariyerimiz V S C iki bin yirmi dört, V S C iki bin yirmi dörtteki ilk kariyerimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. S M yirmi dörtte de biliyorsunuz Galatasaray kariyerine başlamış, başlamıştık. İzlemeyenleriniz varsa o da kanalda izleyebilir. Orada da devre arasına kadar transfer yapmak yasaktı. Daha doğrusu yapmayı bilerek yapmadık. Daha gerçekçi olması için burada da ligin ilk maçları oynanana kadar herhangi bir değişiklik yapmayacağım kadroda arkadaşlar. Kimseye de satmayacağım arkadaşlar. Aslında satış yapabiliriz. Doğru, satış yapabiliriz. E, kadroda Lincoln normalde kadroda yok arkadaşlar biliyorsunuz. O yüzden Lincoln'u şurada okutalım hatta. Çok güzel başladık. Evet, <laughs> Lincoln'u okutarak başladık. Bu harika oldu. Evet, gelelim taktiğimize. E, taktiği bozmayacağım açıkçası. Gerçek hayattaki taktikle oynayacağım. dört üç üç Fenerbahçe'nin en çok kullandığı taktik. Kadrosu da bu şekilde hemen hemen. Ferdi sol, solda, Samuel sağda. Hücumcu oynayacağız. Baskılı oynayacağız. Fenerbahçe baskılı oyun oynuyor. Özellikle üçüncü bölgeye göre çok iyi baskı yapıyor. Szymański, Fred, İrfan Can Kahveci. Neyse, Cengiz Ünder sakat. Türk kuralına da uyuyacağım bu arada. Burada uyuyacağım. Ferdi bir, İrfan iki, Cengiz üç. Okey, en iyi olacak taktik bu arkadaşlar. Gerçi Cengiz'le şöyle bir baktığımda hmm, Cengiz daha iyi abi. İrfan Can yetmiş üç. İsmail'le bir karşılaştırayım mı? yetmiş iki hız, dayanıklılık İsmail daha fazla, top çalma daha iyi, şut. Abi oynasın be burada. Okey. Şöyle yapabiliriz aslında. Aynen. Şu şekilde Szymański'yi de hatta şuraya alalım. Gerçi ikisi solak ama olsun. Kadromuz bu şekilde olacak abi. Baskılı ve hücumsu bir taktikle oynayacağız. İlk maçımızda biliyorsunuz Süper Kupa finali var. Bakalım kupaya başlayabilecek miyiz? Satış şu anda başka bir şey yapmayı düşünmüyorum dediğim gibi maçı atlayarak ilerleyeceğiz her zamanki gibi arkadaşlar. Oynamamı isteyenler çok olursa oynarız derken Edin Dzeko dört gol ile başlıyor. E, bir teklif daha geldi. Luan Peres sekiz nokta iki geldi. Şimdi rotasyonumuz nasıl stoperde? Djiku ve Beko var. Yedeklerde kim kalacak? Bir tek Luan Peres var. Olmaz abi. Kusura bakma. Çok da iyi teklif biliyor musunuz ya? Cık. Maalesef arkadaşlar. Reddedeceğiz. Evet.
Süper Kupa finali Galatasaray'a karşı da e, basınç, basınç yüksek olsun, dengeli oynayalım. Bu Galatasaray'a karşı hücumcu oynamayalım. Galatasaray'ın taktiği de güzel oynuyor. Evet, Galatasaray herhangi bir değişiklik yapmış mı? Yapmamış. Gerek yok zaten. Kadroları fişek gibi. Çok güzel bir maç olacak. Hadi bakalım. Maç atlaya bastık. Süper Kupa finaliyle başlıyoruz. Kerem Aktürkoğlu attı. Tadic'e bir bir yakaladık. Uzatmaya gitti. Penaltılarda kaybettik. Burada kupayı kaybederek başlıyoruz. Soccer Manager'da Galatasaray ile kazanmıştık. Bu arada Süper Kupayı hep Galatasaray alıyor. Şu ana kadar herhalde beş altı kere simüle ettim. Hepsini Galatasaray aldı. Fenerbahçe ile hiç alamadım. Denk gelmedi daha doğrusu. Yine alamadık. Ligi de Galatasaray'la açıyoruz. Vay be diyecektim. Cengiz burada da sakatlandı. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar ya. Gerçekçi, çok gerçekçi bir kariyerle ilerliyoruz şu anda. Ee, İsmail Yüksek'i mecburen almak zorundayız. Dediğim gibi Türk kuralına uymak istiyorum. Hazırsak Galatasaray derbisiyle açıyoruz yine. Basıncı normale çekeceğim. Ama hücumsal oynayacağım bu sefer. Hadi bakalım. Ligde Galatasaray'ı yenelim. Kupayı alamadık yalnız. Ona üzüldüm be. Yine Tadic bu sefer Zahat'ı İrfan attı. Mauro Deco. on kişi kaldı Galatasaray. iki ikiden sonra bir anda iki gol bulduk. Kırmızı kartla keşke dakikası yazsa. Aa, kırk sekizde yazıyormuş, evet. iki ikide doğru. Güzel, dört iki yendik. Dzeko'nun iki, Tadic ve İrfan Can Kahveci. Oyunda da hücum oyuncularımız gerçekten verimli başladı. Hatay'a karşı oynayacağız kendi sahamızda. Basıncı yüksek yapacağım bakalım. İşe yarayacak mı? Bir gerekse basıncı düşürür. Basınç yüksek olunca defansta. Yine on kişi kaldı rakibimiz ve yine iki gol bu sefer Fred'den geldi ve Edin Dzeko. İkinci yarıda on kişiden sonra fişi çektik. Güzel oldu. İkinci sarıdan görmüşler. Oyuna bu kırmızı kartlar çok güzel. beş sarı kartta bir maç, kaç maç ceza bilmiyorum da cezalı oluyor. Bir maçtır büyük bir ihtimalle. Oyunda Avrupa Ligi'ndeyiz. Ayrıyetten evet, Samsunspor demişken Samsunspor arkadaşlar. Birkaç kişi yazmıştı yorumlarda. Sadece sizde değil yani, bakar mısınız? Pendik, Samsun ve Rize. Bunlar alt ligde. Ya oyun V S C yapma gözünü seveyim be. Dünyanın güncellemesini getirdin, şu takımları ayarlayamadın mı? Şaka mı yapıyorsun? Buradan bir sistem edelim arkadaşlar. Basıncı burada normale düşüreceğim. Trabzonspor bize sıkıntı çıkarabilecek rakiplerden. Kadroda herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Cengiz'e gerek yok. Emre Mor'a da gerek yok. Kent. Abi kadro iyi. UEFA Avrupa Ligi'ndeki gruplarımızda rotasyon yaparız. Gerçek hayatta Fenerbahçe'nin yaptığı gibi. iki sıfır Trabzon'u kendi sahamızda iniyoruz. Szymański ve İrfan Can Kahveci attı. Çok güzel. Şurada bir de asistleri gösterse çok güzel olacak. Evet, ligde Ümraniye Spor maçı var. Arkasından playoff maçı yapacağız. İsmail Yüksek attı. yirmi dördüncü dakika bir sıfır. Çok güzel. Galibiyetle başlıyoruz. Galibiyetle devam ediyoruz. dörtte dört, on gol attık. Sadece iki gol yedik. Ve Astana geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Kıbrıs takımıydı. Kazakistan'mış. Yanlış hatırlıyormuşum. Ortalama olarak bizim Süper Lig'in Anadolu kulüpleriyle hemen hemen yakın arkadaşlar. İlk maçta açıkçası çok fazla rotasyon yapmak istemiyorum.
Ofansif oyunumuzu sergilemeye devam edeceğiz. Hastaneye rahat bir şekilde geçebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Tadic bir sıfır, Dzeko iki sıfır, İrfan Can ve sonradan gelen Emre Mor'la dört sıfır oldu. Güzel. İkinci maçta rotasyona gideceğim arkadaşlar. Çünkü birazdan Beşiktaş derbisi de var. Ee, Cengiz geldi. İrfan Can çok yorulmuş. İrfan Can dinlensin. Fred, Szymański. Tamam abi, ofansif oyunla yine Beşiktaş'a, yine kendi sahamızdayız. üç derbinde kendi sahamızda. Yalnız ligin ikinci yarısı çok sıkıntı olacak bizim için. Hep deplasmana gideceğiz. Maç atlaya bastık. Abubakar boş geçmedi, bir sıfır. Emre Mor doksanıncı dakikada kurtarıyor bizi. Adamsın Emre Mor. İki maçtır sonradan gelerek gol atıyor. Orada bir göz kırptı açıkçası bana. Ama Cengiz Ünder'le oynamak istiyorum. Forvet'e Batshuayi'yi alalım arkadaşlar. Sol tarafa Ryan Kent'i alalım. Oosterwolde ile Ferdi Kadıoğlu olsun. Szymański yorulmuş, Crespo. İrfan Can Kahveci de alalım. Şuraya bir Mert Hakan Fred yapalım. İrfan Can'la da İsmail'i yer değiştirelim. Tamamdır abi. Ortalamamız yine yüksek Astana'dan. Şurada beraberlik en kötü ya da çok güzel. Bravo çocuklar. Batshuayi, Oosterwolde, Djiku. Rotasyon kadromuz da hatasız devam ediyor. UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalıyoruz. Bakalım nasıl bir gruba düşeceğiz. Büyük bir ihtimalle A birinci torbadayız. Ve evet, ikinci torbadaymışız. Liverpool güzel. Osasuna, Leverkusen, Roma. Beşiktaş'la Roma'dan geldi. Bize kim gelecek? Oha, üçüncü torbada mıyız? Kopenhag, Shakhtar. Evet, Atalanta ve Braga geldi. Evet, yıllar önceki intikamı Braga'dan alacağız. Bu belli oldu. Ve İskoç ekibi Aver'den geldi. Kolay bir grup. Yani ortalama. Atalanta burada bizi sıkıntı çıkaracaktır. Braga'ya eski bir oyuncumuz Bruma da var. Problem yaratabilir mi? Yaratabilirler deplasmanda. Beşiktaş'ta Roma, Kopenhag ve Slovan Bratislava geldi. Hemen hemen denk bir takım, denk bir kura çektiklerini söyleyebiliriz. Burada şöyle gözü çarpan bir grup var mı diye baktığımda A grubu da dengeli, B grubu dengeli, D grubu, F grubu bir tık güçlü, en güçlü grup F grubu diyebiliriz. Real, West Ham ve Shakhtar var. Bakacağız. Evet, ligde de Alanyaspor'a karşı oynayacağız. Avrupa maçının Atalanta maçına kadar gelebilirsek geliriz. Gelemezsek bir sonraki bölümde Avrupa maçlarını oynarız. Ah, rotasyonlu kadroyla kaldım ya. Olmaz olmaz. Gel oynaya gel şöyle. Devam et. Evet, şimdi Edi Dzeko'muzu alalım forvete. Ben şöyle golünü attım, tebrikler. Dušan Tadić'imizi yerine alalım. Emre Mor, İrfan Can Kahveci ile bu maçı oynayacağım. Szymański gel buraya. İ İsmail Yüksek, Fred. Djiku Becao'dan birisini dinlendirmek istiyorum. Öncelikle Becao'yu dinlendirelim. Burada bir Ferdi Kadıoğlu yapalım. Oosterwolde stoperde oynayabiliyormuş. Güzel. Mia Zajc'i de Fred'in yerine oynatalım bu maç. Dinlensin Fred'imiz de. Hadi bakalım. Alanya deplasmanındayız.
Oo, Efecan Karaca attı ama Edin Dzeko, Emre Mor dört beş. dokuz maç, dokuz gollü bir galibiyet. dokuz gollü maçtan çok iyi oldu bu. Geçen seneki gerçek hayatta Karagümrük Fenerbahçe maçı oldu. Serik Belediyespor geldi. Hemen yedek kadromuzu hemen ayarlayalım. Hosay Ferdi buraya geçsin. İrfan Can'ı kaleye geçirelim. Batshuayi oynasın yine. Fred, Mert Hakan yanında Szymański'nin yerine girsin. Emre Emre Mor ve Ryan Kent yapalım. Tamam, bütün herkesi koyduk kadroya. E tam Crespo da kalsın orada. Serek Belediyespor'a karşı bir sürpriz yaşamayız herhalde. Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor. Bugün güzel başladı Emre Mor, formda başladı. Bakalım Göztepe'yi çekebilecek miyiz? Görkem T yönetiminde Göztepe'de ligin çok sıkıntılı takımlarından. Onlar alt ligde kim gelmiş bakalım. Ee, kupa kupa kupa. Şu anda kupayı göremedim abi. Ben mi göremedim? Evet, Ulusal Kupa Pendik gelmiş. Okey. İşte Ankara Gücü maçında tekrardan kalemizi dolduralım. Dzeko gel buraya. Dzeko sen oraya gelmeye de vazgeçtim. Sen şuraya gel. Evet. Fred, İrfan, e, Cengiz'le oynayalım. Crespo gelsin. Szymański gelsin. Szymański gelsin. Crespo gelmesin. Ekao dinlenmişti. Bu sefer de Ciku'yu dinlendirelim. Şöyle yapalım. Ferdi Kadıoğlu dinlendi. Osayi, Ferdi tam kadro çıkabiliriz. Crespo'yu alıp Emre Mor'u alalım kenara. Tamamdır abi. Ankara Gücü'ne karşı kendi sahamızdayız. Gerçek hayatta olduğu gibi oyunda da overall bakımından Fenerbahçe ve Galatasaray ligin gerçekten çok üstün olduğu için şampiyonluk ligde e Galatasaray'la yarışacağız tabii de diğer iki, diğer takımlara karşı kolay kolay puan kaybetmeyebiliriz. Geçen seneye oranla konuşuyorum bunu. Yalnız Edin Dzeko yine attı. Tadic de attı. Bölümün sonunda bir de gol kralına da bakacağız tabii ki. Ant Kasımpaşa deplasmanındayız. Dzeko gel. Perez çık. Batshuayi, Cengiz Ünder devam abi. Tam gaz devam ediyoruz. Rotasyona gerek yok. Fazla kadroyla oynamayalım. Gerçekten de İsmail Kartal ligde çok oynamıyor. Dzeko ve Rankent sonradan atıyor golleri. Oo, Ferdi sakatlandı beş hafta ya. Bu iyi olmadı ama neyse. Perez de oynuyor burada ama ben Oosterwolde oynayacağım. Gel biraz daha gerçekçi olsun. Ama bu sefer de Türk kuralı gitti. Abo, Szymański yüksek ve Cengiz kaldı. Ferdi'siz Türk kuralını Serdar Aziz yok oğlum oyunda. Şimdi fark ettim. Eee olmadı bu hocam. İsmail Yüksek stoperde kaç oynuyor? elli dokuz oynuyor. Çok düşük oynamış ya. Mert Hakan Yandaş'ı alacağız. <laughs> Szymański çıksın abi, yapacak bir şey yok. Türk forvet. Emre Mor orada o.
Abi İrfan Can Kahveci oynuyor lan ne? Olan son anda gördüm var ya. Szymański sonradan belki Fred'in yerine girdi atar. Neyse. Cengiz sakatlığı kötü oldu ama bizim için çok önemli bir problem olacağını sanmıyorum lig için. Evet kaybettik, helal olsun. Can Keleş attı, bize kapağı koydu. Karagümrük bizi ilk mağlubiyetimizi yaşatıyor ve namağlup olan iki takım kaldı. Beşiktaş ve Başakşehir çok iyi gidiyor. Konyaspor maçında da bu taktikle çıkmak zorundayım ama o Beko da cezalı mı şu an? Ha bir sonraki dördüncüde, evet evet okey. Dzeko, Ünder, Joshua King. Güzel. Konya deplasmanında hata yapmadık. Önemliydi. Beko bir sonraki maçta cezalı olacak diyor. Okey. Bakayım burada gözükmüyor. Anladım anladım. Okey okey okey. Abi Szymański'yi nasıl yapabiliriz? Szymański'yi alacağım abi. Gerçi kaleci düşürdük ya. Antalya deplasmanında Buksa bizi affetmez abi ya. Yanlış yaptık, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Taktiksel bir hata var ama İrfan Can hocam beni kesme diyor. İyi, son anda bir puan aldık. Avrupa'ya da oynayalım. Bu Avrupa maçını oynayalım. Arkasından bölümü sonlandırırız abi. Güzel, Szymański geldi. Oosterwolde Avrupa'da yok abi. Oosterwolde'ye güveneceğim. Ama ofansif oynamayalım. Livakovic sen aman kaleye gel koçum. Batshuayi, Kent güzel abi. Evet rakip bizden güçlü abi. Bizim savunma hattı Osayi çok düşmüş ya. Basıncımız yani yüksek oyuncum abi. Korkmuyorum. Atalanta deplasmanı. Baskılı oyunumuzu sergilemek istiyorum. Dušan Tadić Avrupa Ligi'ne İtalya deplasmanından üç puan alarak başlıyoruz. Bu çok kritik bir mağlubiyet. İşte bu kadar. Braga'da kazanmış. Braga'nın kadroyu görebiliyor muyuz? Evet. Oo, Braga'da güzel kadrosu varmış lan. Uf. Al-Musrati seksen bir ortalamada yani yetmiş yedi yetmiş sekiz civarında, bizimle gayet eşitler. Umarım sıkıntı çıkarmaz Braga'da. Evet, Avrupa'da galibiyetle başladık. Ligde on bir on ikinci haftanın sonunda bizim bir maç eksiğimiz var. yirmi altı puan ile üçüncü sıradayız. Kazanırsak yirmi dokuz olacağız. Gol krallığına baktığımızda Mauro Icardi birinci, Adam Buksa Antalya'dan ikinci ve bizden Dzeko ile Aboubakar da üçüncülüğü paylaşıyor. Asist krallığına baktığımızda ise e, Ndombele şu ana kadar ciddi bir fark yaratmış. Arkadan Berkay Özcan, Abdülkadir Ömür, Cicaldau, Rashica ve bizden Dušan Tadić ve kiralık oynayan Emre Demir de geliyor. Emre Demir kaç? altmış beş overall. Evet, genel istatistiklerimize bir göz attığımızda en golcü Dzeko on beş gole gelmiş şu anda ve Dušan Tadić de yedi asist ile gerçekten göz kamaştırıyor. Emre Mor'un da yedi maç yedi gol bir asistlik performansı, yedi nokta üç ortalaması gerçekten ilk on bire göz kırpıyor. Yani ikinci bölümde Cengiz yok sahalarda abi. Cengiz nerede abi Cengiz? Cengiz. Ee, Cengiz'den kestik formayı arkadaşlar. Ben hatta şimdi unutmadan koyayım. Ee, Emre Mor gel. Cengiz'in performansı düşük. Cengiz'i yedeklere alacağız.
Eh, kimi alsam lan oğlum, kimi, kimseyi alamadım ya. Neyse güzel iş kalsın kenarda. Evet, bir sonraki bölümde o zaman. Abi bir sonraki bölümde yalnız çok yorgunuz. Basıncı düşük oynayacağız. Onu unutmadım. Evet. Evet, on altıncı dakikaya geldik. Fazla uzatmıyorum arkadaşlar. İlk bölümü güzel bir beğeni bekliyorum sizlerden. Kanala abone olma varsa diyeceğim ama bu zaten buraya kadar izleyip de abone olmayan yoktur diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.